Meme ucu çatlakları annenin birazcık sabır, sabır etmesiyle tedavi olabilir. Evet, önce acıyabilir e, ama doğru emzirme, e, doğru meme tutuşu anne e, hayatına geçirirse, öğrenirse e, emzirme sorunundan olan o çatlaklar bir iki gün içinde geçecektir. Çünkü emzirirken aynı zamanda endorfin de salgılanıyor. E, bebeğin bir iki emmesiyle salgılanan endorfin annede o acı duygusunu e, en aza indiriyor. E, bir müddet sonra zaten iki hem göğüs alışacaktır hem bebek alışacaktır. Biraz orada sabretmek gerekiyor. Ama ilerlemiş gerçekten problem varsa, gerçekten memede, meme ucunda bir sorun varsa o zaman dışarıdan yardım almak, dışarıdan bir takım materyaller kullanmak, krem kullanmak gerekebilir. Ama şöyle pratik bir çözümü var. İlk günlerde eğer gerçekten ilerlememişse annenin kendi sütünü sürmesi veyahut da zeytinyağı sürmesi veyahut da organik, şu anda organik hazırlanmış bir sürü şey var, kremler, meme ucu koruyucuları, ürünler var. Onlar kullanılabilir ama dediğim gibi ilerlemişse danışmanlık alınarak bu iş yap, yani tedavi yoluna gidilmelidir.